Bu hafta oyun dünyası için etkinlikler üst üste geldi. Ve biz oyunculara da onlarca muhteşem oyun sunuldu. Demek isterdim ama böyle bir şey maalesef yaşanmadı. Aslına bakarsak bu videonun böyle iki etkinliği kapsamasının sebebi de tam olarak bu. Geçtiğimiz günlerde PlayStation State of Play, dünse Summer Game Fest etkinlikleri tamamlandı. Elimdeki listeye tekrar tekrar bakıyorum ama birkaç oyun dışında beni heyecanlandıran hiçbir şey göremiyorum. Yani elbette listemde bazı önemli oyunlar var ama bunlar zaten daha öncesinde tanıtılmış olan oyunlar. Ve sadece bunlar için olan gelişmeleri ya da bazılarında da çıkış tarihlerini öğrendik. Açıkçası bu iki etkinlik benim için çok heyecan verici geçmedi. Ben kesinlikle bunlardan çok daha fazlasını bekliyordum. En azından daha önemli olan oyunlar hakkında gelişmeler görmeyi bekliyordum diyeyim. Neyse, yapacak bir şey yok. Bu videoda sizlere bu iki etkinlik sırasında gördüğümüz ve benim için önemli olarak kabul ettiğim oyunlar hakkındaki yorumlarımı yapacağım. Şunu da belirtmek istiyorum ki göreceğiniz oyunların sırası tamamen sunum sırasına göredir. Yani kendim herhangi bir sıralama yapmadım. Dilerseniz lafı daha fazla uzatmadan ilk oyunumuzla başlayalım. Pragmata. İlk olarak bundan dört yıl önce duyurulmuş olan Pragmata, Capcom tarafından geliştirilen bir oyun. Normal şartlarda iki bin yirmi iki yılında çıkış yapması planlanan oyun, açıklanmayan sebeplerden dolayı uzunca bir süre ertelendi. Şimdi ise çıkış tarihi artık kesin denilerek iki bin yirmi altı olarak duyuruldu. Sunumda gösterildiğinde ben bu oyun hakkında halen daha hiçbir konuya emin olamadım. Yani bu zamana kadar toplam üç defa gösterildi ama bunların hepsi çok üstü kapalı gösterimler oldu. Oyunun dünyası, hikayesi, yapısı adına halen daha pek çok şey muallakta. Lakin görebildiğimiz ufak tefek oynanış sekanslarından platform mekaniklerine sahip bir aksiyon macera türünde oyun olacak gibi duruyor. Oyunun farklı konsepti ve garip olan her şeyi benim oldukça ilgimi çekiyor. Eh, sonuçta bir de projenin arkasında Capcom gibi bir isim var. Tahminimce bu yıl bitmeden artık daha net oynanış videosu da bizlerle olacaktır. Silent Hill F. Uzun ama çok uzun yıllardır sessizliğe bürünmüş ya da elindeki markaları rezil ellere sokmuş olan Konami'de bir süredir işler değişiyor. Önce Silent Hill iki remake'inin başarısı, sonrasında Metal Gear Solid Snake Eater remake'i ve şimdi de tamamen yeni bir Silent Hill oyunu. İşin şaşırtıcı kısmı ise oyun bayağı başarılı olacak gibi duruyor.
Görsel, atmosfer, rahatsız edici tema, diyaloglar, seslendirmeler, her şey gördüğümüz iki videoda da çok iyi duruyordu. Oyunun geliştirici ekibi her ne kadar o kadar iddialı olmasa da Silent Hill evrenini, oyunlarını gerçekten iyi anlamış görünüyorlar ve kesinlikle doğru yoldalar. Oynanış hissi rezalet olmadığı sürece oldukça başarılı ve yepyeni bir Silent Hill oyunu yirmi beş Eylül'de bizlerle olacak. Heyecan ve şimdiden stresle bekliyorum. Cairn. Daha çok yeni bu oyunun incelemesini demosundan yola çıkarak hazırladım. Orada da söylediğim için üzerine çok konuşmayacağım ama şu oyundan hiçbir beklentim yokken birden fazlasıyla ilgimi çekmeyi başardı. Oyun beş Kasım'da bizlerle olacak. Metal Gear Solid Delta Snake Eater. Halen daha Konami neden bu oyunun adına Snake Eater Remake demek yerine araya Delta ismini sokuşturdu bilmiyor olsam da elbette heyecanla bekliyorum. Gerçi bu oyunu ilk görüşümüz değil elbette. Daha öncesinde oyunla ilgili üç ya da dört video gördük diye hatırlıyorum. Lakin oyunun gördüğüm her yeni videosunda bir kez daha geçmişe gidiyor ve şu efsane serinin oyunlarını anıyorum. Bir zamanlar gizli aksiyon oyunları benim için en çok sevdiğim türlerden biriydi. Bir zamanlar diyorum çünkü artık bu türde bir oyun kalmadı. Türü sırtlayan Metal Gear Solid, Splinter Cell ve Thief gibi oyunlar uzun bir süredir ortalıkta yoklar. En azından sadece bir remake bile olsa Naked Snake'i tekrardan görecek olmak bile benim için yeterli. Oyun yirmi altı Ağustos'ta yayınlanacak. Nioh üç. Aynı Cairn'da olduğu gibi Nioh üçün de demosunu kısa bir süre önce oynadım ve incelemesini kanalda bulabilirsiniz. Bu nedenle oyun benim için her ne kadar heyecan verici olsa da burada tekrardan uzun uzun bahsetmeye gerek yok. Heyecanla bekliyorum ama maalesef iki bin yirmi altıya kadar sabretmemiz gerekecek. Thief V R Legacy of Shadow. Bu oyun hiçbir şekilde umurumda değil ama bu listeye sadece biraz olsun sinirimi atmak için ekledim. Sunumda oyunun videosu başladığı an Thief dedim ve aradan geçen birkaç saniyenin ardından grafiklerden dolayı V R oyunu olduğunu anlamıştım. Ben gerçekten anlamıyorum. Serinin geniş ve eski bir hayran kitlesi varken bu kadar rezalet bir karar neden alınır? Eğer Thief markasının günümüzde bir karşılığı olmadığını düşünüyorsan neden bu seriye gereksiz bir V R oyunu yapıyorsun? Böyle bir oyunu yaptığına göre markanın halen daha karşılığı olduğunu düşünüyorsun. O zaman neden düşük bütçeli bile olsa bir tane adam akıllı oyun yapmak yerine böylesine bir saçmalığı bizlere sunuyorsun? Eidos gibi harika stüdyoları sattığı günden beri resmen Square Enix'ten içten içe nefret ediyorum. Sonucunda da işte bu stüdyoların oyunlarının geldiği hal ortada. Diyecek bir şey yok.
To be taken.
Sword of the Sea. Journey'den sonra tekrardan çöllere dönüyoruz. Hem de daha fazla mekanikle birlikte. Giant Squid yıllar sonra tekrardan bize huzur, dinginlik ve garip bir şekilde hüzün verecek olan yeni oyunu Sword of the Sea'yi on dokuz Ağustos'ta yayınlamaya hazırlanıyor. Benim bu oyundan tek beklentim, lütfen bu sefer birkaç saatten daha uzun bir deneyim görelim. double o seven First Light. Geldik benim iki etkinlik içerisindeki en heyecan duyduğum oyuna.
His parents cut so
I O Interactive'in yıllardır yeni bir sıfır sıfır yedi oyunu geliştirdiğini zaten biliyorduk.
off that mountain.
Ama bu konu hiçbir zaman netliğe kavuşmamıştı.
He was eleven years old.
Bu yeni oyuna GoldenEye Remake diyenler oldu, tamamen yeni bir oyun diyenler oldu.
Always at the top of his class.
Hatta o kadar uzun süren sessizlikten sonra oyunun iptal edildiği bile konuşuldu.
His superiors always
Gel gelelim sıfır sıfır yedi yepyeni bir macerayla karşımızda.
many.
Gösterilen videoda ufak tefek oynanış sekanslarına da yer verildi. Bu sekanslarsa benim en merak ettiğim konulara açıklık getiriyor. Ben Hitman serisini her zaman çok sevmiş bir insanım. Ama son üç Hitman oyununda benim için yerine oturmayan bir şeyler vardı. Oyunların net bir hikaye ve hikaye anlatımı yoktu.
We're facing a situation of the utmost delicacy.
Bu oyunlar son üçlemeyle birlikte tamamen başarım odaklı ve oyunda bulunan meydan okumaları tamamlama odaklı bir yapıya bürünmüştü.
I need all my pieces on the board.
Maalesef en son oynadığım ve gerçekten sevdiğim Hitman oyunuysa Hitman Absolution olarak kalmıştı. İşte bu oyunda ise böyle bir yol izlenmeyeceğine emin olmak beni çok mutlu etti. Oyun bayağı gizlilik aksiyon odaklı ve sıfır sıfır yedinin sinematik dünyasını bizlere çok iyi yansıtacak gibi görünüyor. Henüz kesin bir tarih söz konusu olmasa da iki bin yirmi altı yılında bizlerle olacak. Ghost of Yotei. Evet, oyun hakkında bir şeyler söylemek isterdim ama maalesef yine herhangi bir şey gelmedi. Üstüne dalga geçer gibi sadece bir dakikalık bir sahne gördük. Oyunun çıkışı yaklaşıyor ama daha ortada bir tane adam akıllı oynanış videosu yok. Bakalım Temmuz ayında zahmet olmazsa göstereceklermiş. Bekliyoruz. Tokon Fighting Souls. Her ne kadar tek dövüş oyunlarından hiç zevk almıyor olsam da bu oyun beni gerçekten heyecanlandırmayı başardı. Elbette bu heyecanın sebebi Marvel ya da oyunun bir Sony projesi olmasından kaynaklı değil. Oyunun geliştirici ekibi Arc System Works ve bu stüdyo dövüş oyunu yapmayı gerçekten iyi biliyor. Yakın zamanda tekrardan Guilty Gear Strive'a merak salmamla birlikte çok güzel denk geldi. Oyun gördüğümüz gibi Marvel evreninde Marvel karakterlerine ev sahipliği yapan bir dövüş oyunu. Aynı zamanda oyunun yapısını da düşünürsek direkt olarak Riot'un iki X K O'sunu net şekilde hedef aldığı ortada. Yazık oldu sana iki X K O. Sonuçta bir tarafta neredeyse hiç dövüş oyunu tecrübesi olmayan ve yıllardır oyununu erteleye erteleye bir hal olmuş olan Riot, diğer tarafta ArcSys. Sonucu merakla bekliyorum. Oyun iki bin yirmi altı yılında piyasada olacak.
Death Stranding iki. Yani açıkçası bu oyunu bu listeye koymanın çok gerekli olduğunu düşünmüyorum. Ama yine de ayıp olmasın dedim. Sonuçta oyun zaten bu ayın yirmi altısında çıkacak ve çıktığı zaman ben de detaylı bir inceleme hazırlayacağım. Bu yeni videoda da Neil ve Alisa'nın geçmişte dünyanın henüz normal olduğu zamanlarda ait oldukları bir sahneyi görüyoruz. Oyunda zaten geçmişin ya da alternatif normal bir dünyanın da işleneceği oldukça net. Ve bu da heyecan verici bir şey elbette. Bunun dışında da diyecek bir şey yok. Ay sonunda göreceğiz.
Sorry.
Code Vein iki. İlk oyunu çok iyi olmasa da ortalamanın üzerinde kalan bir Souls-like aksiyon oyunuydu. Bu oyunu bu listeye almamın sebebi ise oyun hakkında heyecan duymam değil, eleştirmek istediğim bir konu olması. Bandai burada nedense gereksiz bir sanat dili değişikliğine gitmiş ve iyi karakter, oynanabilir karakter dediğimiz dostlarımızın tasarımları rezalet duruyor. İlk oyun çok daha karakteristik ve güzel görünen bir anlatıma sahipti. Yani sadece onu geliştirip yola devam etmek çok daha mantıklı olurdu. Bu karakterler dışında çevre ve düşmanlarsa gayet eski karakteristiğini koruyor. Güzel de görünüyorlar. Oyun iki bin yirmi altı yılında oyuncularla buluşacak. End of Abyss. Bu oyun her ne kadar benim çok hayranı olduğum türden olmasa da gerek atmosferi ve gerekse görselliği dikkatimi çekmeyi başardı. Videoda çok fazla bir şey göremedik. Yalnızca oyunun gerilimli, izometrik kamera açısına sahip bir yapıda olacağını biliyoruz. Ayrıca yine güzel bir hikaye göreceğimizi de tahmin ediyorum. Bazı oyunların atmosferinden onun size ne vaat edebileceğini tahmin edersiniz. İşte End of Abyss de böyle bir oyun. Çıkış tarihi şu an için net olmasa da iki bin yirmi altı yılı. Atomic Heart iki. Mundfish isimli bir Rus stüdyo tarafından geliştirilen oyun henüz bir çıkış tarihine sahip değil. Fakat burada bana tuhaf gelen bir şey var. İlk oyun daha iki bin yirmi üç yılında çıktı ve stüdyo iki yıl geçmemişken apar topar yeni oyunun duyurusunu gerçekleştirdi. Hatta bununla da sınırlı kalmadılar ama bu konudan bir sonraki oyunda bahsedeceğim. İlk oyundan farklı olarak burada daha fazla R P G mekanikleri ve oyun derinliği gibi konular oyunculara sunulacak. Yani videoya baktığım zaman oyun gerçekten de güzel duruyor. Ama ilk oyunda beni iten şeylerin hepsi burada da söz konusu gibi. Ben Atomic Heart'ın karakter ve düşmanlarına ya da dünyasına tam olarak adapte olamamış ve bu sebeple de oyunu bir yerden sonra bırakmıştım. Her şey havada kalıyor gibiydi ve tasarımlar da benim pek ilgimi çekmemişti. Oyun her ne kadar genel yapısıyla eğlenceli, BioShock Infinite ve Fallout gibi oyunların harmanı olsa da bir şeyler tuhaf hissettiriyordu. İşte bu yüzden rahatsız edici bulduğum şeyleri bu tanıtım sırasında da tekrardan hissettim. Bir sahne görüyorum, güzel diyorum ama bir sonraki sahnede yine tadım kaçıyor. Neyse, çıktığı zaman elbette bir inceleme yayınlayacağım.
The Cube, Atomic Universe. Yine Mundfish tarafından geliştirilen yeni bir oyun. İşte az evvel dediğim şey buydu. Hani stüdyo sadece Atomic Heart iki değil, bir yandan da söylediklerine göre aynı evrende geçen bir F P S M M O R P G oyunu üzerinde çalışıyor. Konsept olarak açıkçası oyun benim Atomic Heart iki'den daha fazla ilgimi çekti. Fakat kafamda direkt belli sorular da oluştu. Burada geçen M M O R P G tam olarak ne anlama geliyor? Sonuçta pek çok stüdyo yıllardır hayatta kalma ve Battle Royale gibi oyunlara da M M O R P G dediği için bu durum biraz muallakta. Öte yandan sonuçta Destiny'ye bile M M O R P G diyorlardı. Ama bu oyunların hiçbirisi M M O R P G türüne dahil değil. Nedense ben daha çok F P S, Battle Royale ve hayatta kalma mekaniklerinin harmanlanmasının sonucunu göreceğiz diye düşünüyorum. Bu oyunun da şu an için bir çıkış tarihi yok. Onimusha Way of the Sword. Aradan geçen oldukça uzun yıllardan sonra Onimusha tekrardan yepyeni bir oyunla geri dönüyor. Evet, oyun bundan çok daha önce duyurulmuştu ve iki tane de videosu yayınlanmıştı. Lakin ilk defa bu kadar uzun oynanış sekansına tanık olduk ve oyundan beklentim iyice arttı. Önceki videolar gerek uzunlukları gerekse gösterilen sahneler nedeniyle beni arada bırakıyordu. Ama burada düşüncelerim değişti. Özellikle dövüş mekanikleri ve hissi oldukça kaliteli işlenmiş gibi görünüyor. Eh, zaten Capcom oyunu ne olmasını bekliyordum değil mi? Oyunu oynayabilmek içinse iki bin yirmi altı yılını beklememiz gerekecek. Arc Raiders. İşte bu oyun herhalde Summer Game Fest'i en çok karıştıran oyun olmayı başardı. Düzenlenen teknik teste katılmamdan sonra oyunu ben de sabırsızlıkla bekleyenler listesine dahil olmuştum. Embark Studio tarafından geliştirilen oyun bu zamana kadar gerçekten sevdiğim Battle Royale ya da Extraction Shooter dediğimiz oyundu.
All distraction.
Embark isimli bu stüdyo eski DICE çalışanlarından oluşuyor.
You don't have to walk this path alone.
Yani Battlefield ekibi. Zaten bu ruhu nasıl koruduklarını da gerek The Finals gerekse Arc Raiders'ın oynanışında net şekilde hissediyoruz.
Surround yourself
Öte yandan insanlar oyunun etkinlik sırasında Shadow Drop olarak birden oyunculara sunulacağını ya da en azından açık beta testin bu şekilde yayınlanacağını düşünüyordu. Lakin bunların ikisi de olmadı ve fragman sonunda sadece oyunun çıkış tarihi açıklandı.
are in.
Üstelik bu tarih bir defa daha beklentileri karşılayamadı. Arc Raiders otuz Ekim'de oyuncularla buluşacak. Öncesinde ise bir açık beta yapılacağı artık netleşti diyebiliriz. Tüm bu tarih ve çıkış karmaşasındaki durumun kaynağı ise aslında oyuncular. Bayağı kendi kendilerine anlamsız çıkarımlar yapıp gelin güvey oldular. Yani aslında Embark'ın konuyla hiçbir alakası yoktu.
Chrono Odyssey. İlk gösterildiği günden beri türün meraklıları tarafından heyecanla beklenen bir M M O R P G. Bu ay sonunda oyunun bilgisayar versiyonu için bir test düzenlenecek. Buna da katılmak için çok geç olmadan Steam üzerinden talep gönderebilirsiniz. Öte yandan oyunun aksiyon dövüş mekanikleri, geliştiricilerin söylediğine göre tek düze olmayan seviye atlama sistemi, zaman mekanikleri ve elbette görselliği dikkat çekiyor. Oyun bu yıl piyasaya sürülecek sürülmesine ama ben bu oyuna halen daha tam olarak güvenemiyorum. Bu konuyla ilgili aslında bir video hazırlayabilirim ama M M O R P G türü Kore ve diğerleri olarak ikiye ayrılır. Diğerleri dediğim elbette bildiğimiz kaliteli Amerikan ya da Avrupa oyunlarıdır. Kore ise türün Knight Online, Silk Road vesaire gibi en rezil oyunlarını temsil eder. Elbette Kore'de de N C Soft gibi geçmişinde harika başarılara imza atmış birkaç stüdyo olabilir. Ama Kore ve M M O R P G kelimeleri bir araya geldiği zaman benim kaçarak uzaklaşasım geliyor. Neyse, bekleyip göreceğiz ve umarım endişelerim boşa çıkar.
To save what remains.
Mafia: The Old Country. Evet, yine zaten çok kısa bir süre sonra sekiz Ağustos tarihinde bizlerle olacak bir oyun ve onun listeye sırf ayıp olmasın diye dahil edilmesi. Yani etkinlikte sırf dikkat çekmek ve unutulmamak için bulundular. Evet. Ama en azından düzgün bir oynanış videosu görseydik keşke. Mafia'nın ilk ve ikinci oyunu benim sevdiğim oyunlardır. Üçüncüyü zaten ben bu serinin bir parçası olarak kabul etmiyorum. The Old Country ise tekrardan bizleri o ilk mafya dönemlerine götürecek ve ayrıca gerçek bir aile üyesi olarak bu dünyayı yaşamamızı sağlayacak gibi görünüyor. Tek sorun benim bu oyunun türünü tam olarak anlayamamış olmam desem yanlış olmaz. Aksiyon sahneleri gördük, sonrasında gizlilik sahneleri gördük ve bunun oyunda önemli olduğu söylendi. Sonra açık dünya benzeri sahneler gördük. Ama her taraf dağ tepe bayırdan ibaretti. İşte dedim ya, sırf etkinlikte olmak yerine keşke şunları açıklığa kavuşturacak türden şeyler sunulsaydı. Neyse, artık oldukça az bir zaman kaldı ve bekleyip göreceğiz. Ama bu oyunda beni rahatsız eden bir şeyler var.
He died for my father.
Lies of P Overture. Kanalda o kadar videoda Lies of P, Lies of P dedikten sonra elbette Overture'u da bu listeye koyacağım. Hatta belki de aynı gün yayınlanmış olan bu D L C paketinin hatırına kanala bir Lies of P inceleme videosu da hazırlayabilirim. Sonuçta dediğim gibi bu FromSoft haricinde, hatta bazı FromSoft oyunları da dahil şekilde bu zamana kadarki en iyi alternatif Souls-like oyundur. Adamlar çıtayı öyle bir yükseltti ki şu an Bloodborne iki bile çıksa gerçekten FromSoft'un burada işi çok zor. Bu paketle birlikte de oyuna yeni hikaye, silahlar, harita ve düşmanlar dahil oluyor. Ben de elbette en kısa sürede ek pakete başlayacağım. Souls-like oyunları seviyor ve halen de Lies of P oynamadıysanız her şeyi bırakın ve oyuna derhal başlayın.
Deadpool V R. Videonun başlarında Thief'in V R oyununa sinirlendiğimi belirtmiştim hatırlıyorsanız. İşte bu oyunu da benzer sebeplerle bu listeye dahil ettim. Bu tamamen iş bilmezlikten ibaret bir oyun. Hani şu normal bir oyun olarak yapsanız filmlerin vesaire de gazıyla insanlar bu oyuna saldıracak. Ama onun yerine markayı gidip oyuncu kitlesinin yüzde üç ya da yüzde beşinin oynayacağı şekilde V R'a özel geliştiriyorsunuz. Daha fazla bir şey söyleyesim yok. Gereksiz ve kötü bir oyun sadece.
Total dick. He, what the hell?
Dying Light The Beast. Ben bu oyunun varlığını unutmuştum. Yani daha önce tanıtıldı evet ama sonrasında uzun sessizliğe bürününce tamamen aklımdan çıkmış. Castor Woods isimli bir mekanda geçecek olan oyunun baş karakteri tekrardan Kyle Crane ve Crane yaşadıklarının hesabını soracak gibi görünüyor. Gerek oynanış, gerekse oyunun atmosferine dair çok net fikirleri bize sunan video, özellikle karanlık ve daha korku temasına sahip yapısıyla beni germeyi başardı. Resmen Dying Light ikinin çok daha yumuşak, çok daha az stresli olduğundan yakınan oyuncuları tatmin etmek için geliştirilmiş bir oyun olacak The Beast. Ayrıca oyun yirmi iki Ağustos tarihinde piyasada olacak. Mixtape. Benim gibi belli bir yaşı geçtiyseniz ve Dontnod'un Life is Strange gibi oyunlarından da keyif alıyorsanız işte bu oyun tam size göre. Hatta oyun tanıtılırken keşke etkinlik sonunda yayınlansaydı da hemen inceleme videosu hazırlasaydım dedim. Bu tür macera oyunları, hikayeleri, atmosferleri, karakterleri ve huzur verici yönleriyle her zaman çok hoşuma gitmiştir. Mixtape ise stop motion benzeri karakteristik görselliği ve harika müzikleriyle çok dikkat çekiyor. Henüz net bir çıkış tarihi olmayan oyun bu sene içinde yayınlanacak.
One last night together before school's out.
Wildgate. Eski Blizzard çalışanları tarafından geliştirilen oyun daha detaylı mekaniklerle uzayda geçen bir Sea of Thieves diyebiliriz. Yani zaten oyuna baktığımız zaman görselliği, karakterleri ve oynanışı direkt olarak ben Blizzard'ım diye bağırıyor. Ayrıca bir yandan da benim aklıma yıllar önce çıkmış M M O R P G olan Wildstar'ı getiriyor. Elbette oyun bir M M O R P G değil ama gerek tasarım dili gerekse renk paleti gibi şeyler direkt bana o oyunu hatırlatıyor. Zaten o oyunda da yine eski Blizzard çalışanları ekibe dahildi. Oyun önümüzdeki hafta ayın dokuzunda açık beta'ya girecek ve bu beta on altısına kadar da sürecek. Ben elbette bu beta sırasında sizlere bir inceleme videosu hazırlayacağım. Ama bu tür oyunlardan keyif alıyorsanız beta'yı kaçırmayın. Ayrıca oyunun çıkış tarihi ise yirmi iki Temmuz.
Street Fighter altı Season üç. Evet, sonunda Street Fighter altının üçüncü sezon güncellemesinden birkaç gün sonra bu sezonun karakterlerini de gördük. Alex, C. Viper, Ingrid ve Sagat bu sezon oyuna dahil olacak isimler. Açıkçası ben özellikle C. Viper ve Ingrid için oldukça heyecanlıyım. Bu karakterlerin Street Fighter altı görselliğinde ve oyun yapısında nasıl görüneceklerini gerçekten merak ediyorum. Oyuna dahil olacak ilk karakterse Sagat ve Temmuz sonu Ağustos ortasına kadar yayınlanacaktır. Wushang Fallen Feathers. Asyalılardan, Çin'den gelen yeni bir Souls-like oyun. Ben Black Myth Wukong'u oynamadım ve oynamayı da düşünmüyorum. Kimse kusura bakmasın ama hem Çin mitolojisi o kadar ilgimi çekmiyor hem de bir maymunla oynamak bana cazip gelmiyor. Üstelik bunların keşif hissi olmayan bir oyuna dahil olması bana pas dedirtiyor. Wushang Fallen Feathers ise daha önce de gösterilmişti ve o zaman da ilgimi çekmişti. Dün yayınlanan videosu ise ilgimi daha da çekmesini sağladı. Güzel fragman müziği, hızlı oynanış, güzel karakterler, Çinli bir stüdyo için başarılı olan İngilizce seslendirmeler. Daha ne olsun? Üstelik yirmi dört Temmuz'da yayınlanacak ve yayınlandığı gibi incelemesini sizler için hazırlayacağım. Merakla bekliyorum.
What will it take?
Splitgate iki Battle Royale. Yani ben bu oyunu yakın zamanda incelerken o kadar övdüm ama dün yaşananlar gerçekten canımı sıktı. Öncelikle stüdyonun başındaki dostumuz çıkıp gereksiz yere agresif bir şekilde Call of Duty'ye sözde laf çarparak konuşmaya başladı. Ve sonrasında da Splitgate ikinin Battle Royale modunun oyuncuların beğenisine sunulduğunu söyledi. Öncelikle bu tür agresif reklamlar her zaman kötü sonuçlanır. Bu benim aklıma yıllar önce Rift isimli M M O R P G'nin artık Azeroth'ta olmak zorunda değilsiniz benzeri bir cümleyle yaptığı reklamı getirdi. Sonucu ne oldu? Rift çıkışından sonra altı ay bir yılda yok oldu. İkinci sorunsa neden daha fazla Battle Royale? Öncelikle ana oyunu geliştirmeye devam edip daha fazla içeriği daha iyi şekilde oyunculara sunmak gerekiyor diye düşünüyorum. Kaldı ki bu türün furyasına dahil olmak için artık biraz geç oldu. Tür ciddi anlamda kan kaybı yaşıyor ve yakında tamamen piyasadan silinecek. Böyle bir şeye hiç gerek yoktu. Stranger Than Heaven. Evet, meşhur Ryu Ga Gotoku Studio tarafından geliştirilen ve daha öncesinde Project Century olarak tanıtılan oyunumuz sonunda gerçek ismine kavuştu. Bu arada stüdyoyu bilmeyenler için Yakuza ya da Like a Dragon desem yeterli olur herhalde. Oyun gösterilen aksiyon sekansları ve ara sahneleriyle bana Judgment'ı daha fazla hatırlattı. Ve bu kesinlikle çok güzel bir şey. Ben bu stüdyonun Judgment oyunlarını kesinlikle daha çok seviyorum. Bu oyundan da nedense benzer hissi aldım. Henüz bir çıkış tarihi söz konusu değil. Ayrıca oyuna dair de zaten en kapsamlı gördüğümüz şey bu video.
Resident Evil dokuz Requiem. Geldik Summer Game Fest etkinliğinin bombasına. Aynı PlayStation State of Play'e damga vuran double o seven oyunu gibi işte Resident Evil da bu etkinliğe damgasını vurmayı başardı. Açıkçası sunumun ortalarında yapılan Resident Evil konuşmasından sonra benim bu oyunu göstereceklerine dair hiçbir umudum kalmamıştı. Ama sunumun sonunda meğer bizleri bir sürpriz bekliyormuş. Video başladığı an zaten Resident Evil dedim. Yani şu oyunun R E Engine oyunu olduğunu anlamak çok zor değil. Bir F B I ajanı olan Grace Ashcroft oyundaki baş karakterimiz. Kendisi Resident Evil Outbreak'ten tanıdığımız araştırmacı gazeteci olan Alisa'nın kızı ve gördüğümüz kadarıyla da geçmişe oldukça takıntılı bir durumda. Ayrıca fragmanda Raccoon City'nin ve o meşhur polis karakolunun geldiği halde görüyoruz. Yani şu çok net ki tek derdimiz zombiler olmayacak. Zaten oyunun da yapı olarak farklı bir yönde ilerleyeceği belirtildi. Grace'le oyun boyunca bir yandan gizemli ölümleri araştırırken bir yandan da geçmişin derinliklerine dalacağız. Üstelik bunların hepsini yaşamak için o kadar da uzun bir süre beklememize gerek yok. Resident Evil dokuz yirmi yedi Şubat iki bin yirmi altıda oyuncularla buluşacak. Heyecanla bekliyorum. Evet, geldik bir videonun daha sonuna. Elbette her iki etkinlikte gösterilen oyunların hepsi bunlarla sınırlı değil. Ama söylediğim gibi bu videoda sadece benim ilgimi çeken oyunlara değindim. Bunlar dışında Bloodstained The Scarlet Engagement, Tides of Tomorrow, Sea of Remnants, Sonic Racing CrossWorlds ve Killer Inn gibi pek çok oyunun da tanıtımı yapıldı. Lakin bunların her birine bakmaya kalkarsam bu video iki katı bir uzunluğa ulaşacaktı. İşte bunlar benim en çok ilgimi çeken oyunlara olan yorumlarım. Sizler de bu oyunlar hakkındaki yorumlarınızı belirtmeyi ihmal etmeyin. Öte yandan en başta da söylediğim gibi her ne kadar güzel oyunlar olsa da her iki etkinlik de beni tam olarak tatmin etmeyi başaramadı. Beklediğimiz, gelecek olan pek çok büyük yapım var ama bu etkinlikler sırasında bunlardan yalnızca birkaç tanesini görebildik. Keşke daha fazlasını görme fırsatımız olsaydı. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize bol oyunlu günler.